Bu tavsiyeler başarılı olmak isteyenlere. Onlar uyurken sen çalış. Onlar eğlenirken sen öğren. Onlar harcarken sen biriktir. Onlar hayal kurarken sen yaşa. Başarılı bir kariyerin 3 kuralı. Saygı duymayacağın bir kişi için çalışma. Satın almayacağın bir ürünü başkasına satma. Birlikte olmaktan keyif aldığın insanlarla çalış. Sadece başla. Bir bardak su içerek başla. Bir şınav çekerek başla. Bir adım atarak başla. Bir sayfa kitap okuyarak başla. Bir ürün satarak başla. Hayatından negatif birini çıkartarak başla. Ama yeter ki başla. Öğrenmen gereken 7 yaşam kuralı. Para nasıl kazanılır? Zaman nasıl yönetilir? Bütçe nasıl yönetilir? Pazarlık nasıl yapılır? Öfkeyle nasıl başa çıkılır? Yemek nasıl yapılır? Yalnızlıkla nasıl başa çıkılır? 3 tip insandan uzak dur. Yanlışı savunacak kadar cahil olandan. Doğruyu göremeyecek kadar kör olandan. İyiliği inkar edecek kadar nankör olandan. Allah kuluna 3 şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. Yazılı olmayan kurallar. Dertlinin yanında mutluluğunu anlatma. Fakirin yanında malından söz etme. Hastanın yanında sağlığını övme. Mahkumun yanında özgürlüğünü söyleme. Çocuksuz kimsenin yanında çocuğundan söz etme. Yetimin yanında anne babandan bahsetme. Günün hikayesi. Bir akıl hastanesini ziyareti sırasında adamın biri doktora sorar. Bir insanın akıl hastanesine yatıp yatmayacağını nasıl belirliyorsunuz? Doktor, bir küveti su ile dolduruyoruz. Sonra hastaya 3 şey veriyoruz. Bir kaşık, bir fincan ve bir kova. Sonra da kişiye küveti nasıl boşaltmayı tercih ettiğini soruyoruz. Peki siz ne yapardınız? Der.
Adam, "Oo, anladım. Normal bir insan kovayı tercih eder. Çünkü kova fincan ve kaşıktan büyük." Hayır, hayır der doktor. Normal bir insan küvetin tıpasını çeker. Yani akıl sadece bize sunulanlar dışında çözüm bulmaktır. Daha iyi bir hayat istiyorsan bunlara dikkat et. Yaşayacaksan kendini kandırmadan yaşa. Seveceksen bağımlı olmadan sev. Dinleyeceksen savunmaya geçmeden dinle. Konuşacaksan saldırıya geçmeden konuş. Mevlana ne güzel demiş. Bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar. Gitmez dediğin dertler gider. Bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Başarının maliyeti. Gece geç yatıp sabah erken kalkacaksınız. Çok ortağınız, çok az dostunuz olacak. Sürekli yanlış anlaşılacaksınız. Yaşam tarzınızı anlayan birini zor bulacaksınız. Değiştin sözlerine maruz kalacaksınız. Kimse başaracağınıza inanmayacak ve kimseden destek göremeyeceksiniz. Bu sebeplerden dolayı birçok şeyi yalnız başınıza yapacaksınız. Bir madde de siz eklerseniz bu ne olurdu? Ölmeden önce yapılacaklar listende bunlara da yer ayır. Bir fidan dik ve büyümesini izle. Tanımadığın 10 insana karşılık beklemeden yardım et. Yeni bir dil öğren ve işaret dilini öğren. Sevdiğin bir alanda kendini geliştir ve kurabiliyorsan o alanda kendi işini kur. Bakabileceğine inanıyorsan barınaktan ya da sokaktan bir hayvan sahiplen. Özellikle 7/24 hizmet veren bir firmanın müşteri hizmetlerini arayıp onlara teşekkür et. Dalış yap ve denizin altındaki yaşamı mutlaka gör. Ve bunları yaparken her zaman gülümse. Bilge'ye sormuşlar, zor bir dönemden geçerken ne yapmalı? Bilge dedi ki, sonsuza dek sürmeyeceğini bilmeli. Çözüm odaklı düşünmeli. Daha kötüsü olmaması için tedbirli olmalı. Yanında olmayanları terk etmeli.
Mutluluğun 8 adımı. Daha az nefret et, daha fazla sev. Daha az iste, daha fazla paylaş. Daha az tüket, daha fazla üret. Daha az konuş, daha fazla dinle. Daha az somurt, daha fazla gül. Daha az kork, daha fazla dene. Daha az izle, daha fazla yap. Daha az mazeret üret, daha fazla şükret. Başarılı insanların ortak özellikleri. Konuştuklarından fazla dinlerler. Öğrenmeye açıktırlar, her gün okurlar. Her şeye alınıp gücenmezler. Hata yaptıklarında bunu kolayca kabul ederler. Sabit fikirli değildirler. Fikirlerin değişebileceğini bilirler. Tartışmadan kaçmazlar ama bunu kavgaya dönüştürmezler. Bir konuya veya probleme her açıdan bakmak ve onu anlamak isterler. Kitap okumanın bilimsel olarak kanıtlanmış 6 faydası. Sözcük dağarcığını geliştirir. Stresi azaltır. Özgüvenini artırır. Açık fikirli olmayı sağlar. Uyku kaliteni artırır. Yaşlanmanın olumsuz etkilerini azaltır. Ve başarılı kişilerin en önemli alışkanlığı her gün okurlar. Sıkı çalış, mütevazi kal, sık sık gülümse, dürüst ol, her zaman sev. Siz doldurun. Başarı istiyorsan ne yapmak istediğine karar ver. Kağıda yaz. Plan yap. Her gün bunun üzerine çalış. Başarı değişim gerektirir. Alkolü suyla değiştir. Netflix'i uykuyla değiştir. Mızmızlanmayı şükretmeyle değiştir. Çok düşünmeyi başlamakla değiştir. Kötü arkadaşları iyi olanlarla değiştir. Suçlamayı sorumluluk almakla değiştir. Sence başka neleri değiştirmeliyiz? Dünyanın en meşhur başarısızlıkları. The Beatles. Decca kayıt şirketi tarafından geri çevrildiler. Sesleri iyi değil ve gitar müziği devrini kapadı dediler. Michael Jordan lisede basketbol takımından atıldı. Kendisini odasına kilitledi ve günlerce odasından çıkmadı.
Thomas Edison bir öğretmeni onun hiçbir şeyi öğrenemeyecek kadar aptal olduğunu söyledi. Walt Disney hayal gücünün yeterli olmadığı ve orijinal fikirler üretmediği iddiasıyla çalıştığı gazeteden kovuldu. Abraham Lincoln 2 kere işten kovuldu. 8 kere seçim kaybetti. Unutmayın, hayatta başarısız olmamışsanız hiç yaşamamışsınız demektir. Senin rakibin başkası değil. Senin rakibin sensin, senin egon. Senin erteleme alışkanlığın, sağlıksız yiyecek tüketmen, öğrenmen gereken bilgiyi öğrenmemen, negatif düşünüp negatif davranman, yaratıcılığını kullanmaman. Rakip olarak bunlarla savaş, başkalarıyla değil. Başarıyı gerçekten istiyorsan düşüncelerini değiştirmekle başla. Sonra kullandığın kelimelerini değiştir, fikirlerini değiştir, tavrını, tutumunu ve davranışlarını değiştir. Zamanla eski alışkanlıklarını değiştir ve seni ileriye taşımayan arkadaşlarını değiştir. Bunların hepsi birbirini etkileyen ve seni mutlak başarıya ulaştıracak etkenler. Unutmadan bunlar tabii ki pozitif yönde değiştirmelisin. Unutma, çoğu başarılı kişi bir zamanlar küçümsenen kişilerdi.